Ve gördüğünüz gibi son tekrarda tükenişi başardım. Adem hocama da bu arada. <laughs> Merhaba arkadaşlar, Fitol kanalıma hoş geldiniz. Ben Personal Trainer Kadir Demircioğlu. Yanımda Uğur Hoca var yine, ekip arkadaşım.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün bomba bir göğüs ön kol antrenmanı yapıyoruz. İlk önce cable crossover'la başlayacağız. Bir set warm up yani ısınma seti yapıyoruz. Sonra ilk setle beraberiz. Evet arkadaşlar ve ilk sete başlıyoruz. Ayaklarınız isterseniz yan yana, isterseniz tek ayağınız önde de olabilir. Hiç fark etmez. Nasıl dengede durduğunuz önemli. Aşağı doğru geldiği zaman kollar hafifçe düzlediniz. Yukarıda biraz daha bükülü gördüğünüz gibi. Omuzları ne kadar geride tutarsanız Uğur Hocam gibi göğüs kaslarınız o kadar etkili çalışır. Set sistemini şu şekilde yapacağız. dört set yapıyoruz biz toplamda. İlk set yirmi tekrar, ikinci set on beş tekrar, üçüncü set on iki ve dördüncü sette de sekiz on tekrar arası yapacağız. Yani piramit dediğimiz sistem. Ee, tekrar azaldıkça ağırlığı arttıracağız. Ve cable en üstte, tekrardan not geçiyorum bunu. Cable crossover'da diğerinden üstte oluyor. Göğsün biraz daha alt kısımlarına efektif çalışmış oluyor. Ama yine tabii ki tüm göğsünüz çalışmış olacak. Aldım tek bacak önde. Omuzlar geride. Biraz hızlı tempo yaptım. Yavaşça geriye geliyorsun. Tepe noktada sıktım burada. Geriye yavaşça bırak. Hafif bükülü. Tekrar sıkıyorsun. En son tekrarda bekleyeceğim. üç, iki, bir. Yavaşça bırak. Evet ve üçüncü sete girdik biz arkadaşlar. Şimdi ne yaptım? Tekrarım on on iki tekrar arası. Ee, her sette son tekrara geldiğim zaman tükenmiş olmam lazım. Eğer gücünüz varsa arkadaşlar mutlaka ne kadar çıkıyorsa bir tekrar, yarım ya da iki tekrar maksimum tüketmek için çıkartabiliyorsanız bir iki tekrar daha yapmanızda fayda var. Ee, mantığımız, temel prensibimiz arkadaşlar her sette e, son tekrarda tükenişi yaşamak. O yüzden bu hususa mutlaka dikkat edin. Daha iyi bir verim almak istiyorsanız.
Bravo hocam. Evet arkadaşlar ve dördüncü sete, son sete geldik. Gördüğünüz gibi göğüsler iyice belirginleşti. Kas liflerime maksimum kan pompaladım. Şimdi altı sekiz tekrarda tükeneceğim bir ağırlık ayarlıyorum. Daha fazlasına gücüm yetmemesi gerekiyor. Evet ve ilk hareketi bitirdik. Cable crossover dört setten uyguladık dediğim gibi. yirmi tekrar on beş, on iki ve sekiz tükeniş. Şimdi ikinci hareketimiz chest press. Burada makinesi mevcut. Salonunuzda chest press makinesi yoksa bench press makinesini de yapabilirsiniz. Aynı işlevi görüyor. Yine arkadaşlar dört set yapacağım piramit yirmi, on beş, on iki ve sekiz on tekrar arası tükeniş biçiminde yapacağım. İlk sete başlıyoruz. Ve arkadaşlar e, önemli bir dipnot geçeceğim. Omuz sakatlığı olan arkadaşlar varsa buradan açıyı biraz daha öne alabilir. Bench press de yapıyorsa tam indirmeden bir yumruk şeklinde boşluk bırakabilir. Omzuna daha az zarar gelmesi için. Ve dirsekler V şeklinde olacak biraz. Şu şekilde yapmayacağım geriye gelirken. Hafif dirsekler bu şekilde aşağı. Hızlı itiyorum. Yavaşça geri gel. Nefes ver. Aldım. Tutuş fark etmez. İster kavrayabilirsiniz. Bench press'te kavramanız daha iyi olur emniyet açısından. Ben şu an bu şekilde yapacağım. Sıktım iyice. Yavaş gel. İyice sık. Yavaş gel. Bulunmaktayız Uğur hocamla. Gördüğünüz gibi en tepe noktada zirvede. Tam ittiğiniz zaman göğüsü maksimum kasıyor Uğur Hoca. Geriye gelirken kontrollü. Dirsekler tam bu düzlemde olmayacak şekilde hafif aşağıda. Omuza zarar gelmemesi için. Arkadaşlar hareketi aklınızda kafanızda ne kadar canlandırırsanız, hissederseniz kaslarınız o kadar daha iyi kasılır. Hareket hissederek yapıyoruz. Bravo hocam. Çok güzel. Gördüğünüz gibi tam tükenişte bıraktı. Bizim istediğimiz şey de bu. Ve geldik son sete. Şimdi altı sekiz tekrar arası. Tükeniş yaşamam gerekiyor. Maksimum yüzde yüzümü vermem gerekiyor.
Az. Her setinizi böyle yapmalısınız arkadaşlar. Verim almamanız, gelişmemenizin mümkünatı yok. Üçüncü hareketimize gelmiş bulunmaktayız. Incline press makinemiz var bizim burada. Eğer e, çalıştığınız salonda incline press makineniz yoksa e, barbell incline press, yani serbest incline press'te çalışabilirsiniz. Hiç fark etmez. E, önemli olan hareketi hissedebilmek. Önemli olan size tavsiye ettiğim piramit sistemde. E, yine dörtlü sistem yapacağız arkadaşlar, ağırlığı artırarak. Mantığımız yine aynı olacak. yirmi, on beş, on iki ve sekiz. E, hem sarkoplazmik hem miyofibril iki türlü de büyüme sağlamış olacaksınız. İlk sete başlıyoruz. Ben açıyı geniş açıda tutacağım bu şekilde. İsteyen daha dar açıda tutabilir, hiç problem değil. Geniş açıda tuttuğunuz zaman pektoral kasınız, yani göğüs kaslarınız daha aktif çalışacaktır. Dar tuttuğunuz zaman trisepsiniz biraz daha aktif olacaktır. Ben geniş tutmayı tercih ediyorum. Kalçamı sıkıyorum ağırlığı alırken. Yukarı presledim, göğüsü sık, yavaşça indir. Hızlı it, yavaş in. Son set altı sekiz tekrar arası tükeniş ve hareketi bitiriyoruz. Sonraki egzersize geçeceğiz. Ve gördüğünüz gibi son tekrarda tükenişi başardım. Adem hocama da bu arada. <laughs> Ne yapıyorsun? Şimdi geldik arkadaşlar son egzersizimiz olan dips'e. Dips yapacağız. dört set. Ee, bunu da arkadaşlar tekrar saymıyoruz. dört setin dört seti de her set tükenişe gelecek şekilde maksimum tekrarda yapacağız. Söylediğim gibi ilk sete başlıyoruz. Maksimum tekrar yapacağız. Gövdeyi geriye vermeye çalışıyorum.
Üçüncü sete girmiş bulunmaktayız. Bravo hocam, süpersin, devam. Çok güzel. Maksimum kasılma için arkadaşlar hep söylüyorum, kafanızda canlandırın hareketi. Süpersin hocam. Dördüncü sete girmiş bulunmaktayız. Her set full tükeniş, son sette de aynı şekilde full tükenişe gidiyorum. Göğüsü bitirmiş bulunmaktayız. Şimdi ön kola geçiyoruz. Ee, Preacher curl ile başlayacağız. Scott curl. Ee, şöyle gördüğünüz cihaz mutlaka her gym'de vardır. Yalnız bunu ters açıda yapacağız arkadaşlar. Şu kısa alanında. Sebebini de söyleyeyim. Arkadaşlar normal preacher curl yaparken belli bir açıdan sonra artık doksan dik açıya geldiği için direnç boşalmış oluyor. Yani dirençte devamlılık olmuyor ama ters açıda yaptığınız zaman en tepe zirve noktaya gelseniz bile arkadaşlar yer çekimi burada ağırlık direnç devam ettiği için bisepsten daha çok verim alıyorsunuz. Ben kesinlikle bunu tavsiye ediyorum. Ee, set sistemim üç set yapacağız. yirmi, on iki ve sekiz tekrar. İlk sete başlıyoruz. İlk sete başlıyoruz. Söylediğim gibi ters geldim. Ayaklarımı iyice sabitliyorum. Geniş açıda tutacağım. Yavaşça indiriyorsun. Alnına doğru. Bir. Gördüğünüz gibi en tepe kısmında bile direnç devam ettiği için full kasılma devam ediyor.
Dollar dollar bill, come get her. Even your man know me.
Ah. Ah. Oh. Ah. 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 Uh. Uh. Ah. Son sete gidiyorum. sekiz tekrar. Maksimum yapmaya çalışacağım. Tükenişe geliyorum.
Yeah. Woo! Arkadaşlar bisepsin ikinci ve son hareketine geldik. Ee, yine dört set yapacağım. Ee, toplamda bisepse e, iki hareketin totalinde sekiz set yapmış olacağız. Ee, hareketim cable hammer curl. Bu şekilde rope takıp yapabilirsiniz. Detaylı zaten göstereceğim. İlk seti yirmi tekrarla başlıyoruz. Bizim cable'ımız çok aşağı inmediği için ben altıma bir tane step koydum. Siz de koyabilirsiniz isterseniz. Ağırlığı aldım. Omuzlar geride olacak. Uzattım kolları. Yana doğru çekiyorsun. Yavaşça indir. Yana çek. Yavaşça indir. Hammer curl'ün dördüncü ve son setindeyiz. Gördüğünüz gibi açıya. Baş parmaklar yukarı geliyor. Bisepsin biraz daha dış kısmı arkadaşlar aktif olacak burada. Süpersin hocam. Çok güzel. Bravo, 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 bravo. Süper. Tam tükenişte bırakıyor görüyorsunuz. Pes etmek yok. Şahane. Oh. Son setin hakkını vermek lazım. Bu harekette de bisepsi sonlandırmış olduk. Göğüsü de bitirmiş olduk. Ee, mutlaka ve mutlaka hangi kas grubunu çalıştırıyorsanız çalıştırın arkadaşlar. Sonuna stretch'inizi ekleyin. Hemen çok kısa göğüs stretch'i ve ön kol stretch'i göstereceğim size. Yaslanacak herhangi bir yer bulun. Bu şekilde on beş saniye sağ kısım, on beş saniye sol kısım. Elleri birleştiriyorsun arkada. Omuzları geriye alıyorsun. on beş saniye bekliyorsun. Ön kolların içinse avucunu aldın, geriye doğru çekiyorsun bu şekilde. on beşer saniye sol ve sağ ön kolunu iyice esnetiyorsun. Kaslarınız ne kadar esnek olursa sakatlanma ihtimalini de o kadar düşürürsünüz. Kas gelişimine de pozitif etkisi olacaktır. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.